Merhaba sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, size de sağlıklı, huzurlu, musmutlu bir hafta diliyorum. Güzel bir hafta dileyerek aklınızdaki kişinin düşüncelerine, duygularına, eylem ve hareketlerine bakalım. Bu hafta bu ilişki nereye gidiyor diye soralım sevgili oğlaklar. Evet, aklınızdaki kişinin düşünceleri, aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri ve bu ilişki nereye gidiyor soralım. Evet sevgili oğlaklar, bu bir kolektif açılımdır. Herkese uyumlanmayabilir. Lütfen yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlerseniz oradan da almanız gereken mesajlar olabilir sevgili oğlaklar. Evet, en doğru kanaldan en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri. Sizin karşı taraf olan düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz. Bekleme enerjisindesiniz sevgili oğlaklar. Evet. Tohumlarınızı ekmişsiniz, bekliyorsunuz. Doğru zamanı bekliyorsunuz sevgili oğlaklar. Ödüllerinizi almayı. Evet, çok <laughs> atan kartlarımız oldu ama ben almak istemiyorum. Evet, şimdi bu ilişki nereye gider diye soralım sevgili oğlaklar. Tılsım onlusu. Evet sevgili oğlaklar, bekar arkadaşlarımız varsa ilişkinin daha sağlam ve daha somut bir şekilde tamamlanmaya gittiğini söyleyebilirim. Evli olan arkadaşlarımız için de bu hafta evet daha güvenilir, daha stabil, daha maddi konularda destek alacağı ve maddi konularda daha iyi bir duruma geleceği bir hafta sevgili oğlakların. Hemen ek destede alalım. Ayrıca zenginliği de temsil eder aile içerisinde. Bu hafta parasal konularda daha eve yani aileye gelir geleceği bir hafta sevgili oğlaklar.
Evet, su şövalyesi. Evet, beklediğiniz teklifler geliyor sevgili oğlaklar. Ya da siz bir teklifle gidebilirsiniz. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Davete gidebilirsiniz. Yani sosyal etkinlikle ilgili bir davete gidebilirsiniz. Dediğim gibi bir evlilik teklifi gelebilir ya da siz bir evlenme teklifi edebilirsiniz bu hafta. İlişkilerde dengelenme geliyor sevgili oğlaklar. Karşı tarafın düşüncelerine baktığımda karşı taraf Azize kartı çıkmış sevgili oğlaklar. Evet, karşı taraf sezgileriyle düşüncelerini pekinleştirmiş olabilir. Yani burada düşüncelerini tamamen sezgisel hareketlerle dengeleyebilir. Çünkü Azize kartı sezgileriyle hareket eden bir karttır. Ve burada pozitif ve negatif çalıştırabilir ve biraz bir şeyleri zamana bırakıp şifalandırmaya bırakmış olabilir. Ama şöyle söyleyeyim, iyicil bir karttır ama biraz pasif bir karttır da. Yani hem iyicil hem pasif nasıl oluyor diye sorarsanız şöyle söyleyebilirim. Yani bir takım engeller, blokajlar ya da işte sorunlar varsa bunları şifalandırmak için zamana bırakmış olabilir karşı taraf sezgileriyle hareket ederek. Burada da aslında bu durumdan nasıl çıkacak? Evet, ateş asıyla yeni bir fırsat. Evet, yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç. Karşı taraf aklında yeni bir başlangıç yapmak var ve yeni başlangıçla birlikte artık şifalandırdığı düşünceleriyle birlikte harekete geçiyor sevgili oğlaklar. Karşı tarafın duygularına baktığımda karşı tarafın duygularında kupa yedilisi ve kupa ası. Şimdi şöyle arkadaşlar, karşı taraf duyguları çok abartılı olabilir. Birçok şeyi birden isteyebilir. Duygularını tam anlamıyla anlamamış, yani o duyguların anlamamakla alakalı değil de duygu yoğunluğunu çok fazla abartmış olabilir. Karşı taraf su grubundan olabilir sevgili arkadaşlar. Yani daha çok akrep gibi geldi bana. Akrep, balık ya da bir tane daha vardı. Yengeç, evet. Yengeç olabilir. Yani duyguları çok abartılı, çok böyle istekleri çok olan, duygusal anlamda çok istekli olan bir kişi olabilir. Evet sevgili oğlaklar, karşı tarafın duygularında bir kafa karışıklığı, bir dalgınlık, bir illüzyon, bir hayal, hayalperestlik ya da işte şöyle dediğim gibi çok fazla duygusal anlamda beklentileri olan bir kişi olabilir. Burada da kupa ası çıkmış. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Evet, burada sezgileriyle hareket edeceğini gösteriyor yine ve aşkının da, duygusal anlamda aşkının da büyüdüğünü gösteriyor ve yeni bir yuva için bir başlangıç yapmak istediğini de söylüyor duygularında karşı taraf. Dediğim gibi Akrep, balık ya da yengeç olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, eylem ve hareketlerine baktığımızda kendinden o kadar emin ki, o kadar huzurlu ve o kadar isteklerinin yerine geleceğinden emin ki burada görüyorsunuz kupa dokuzlusu çıkmış. Kupa dokuzlusu başarıları elde etmiş ve bu elde ettikten sonra da tamamlanmaya giden durumdur. Ve su kralı arzularını ve isteklerini tamamen gerçekliğini yaşıyor ve bununla da ilgili aldığı kararları bir bir yerine getiriyor. Evet sevgili oğlaklar, aklınızdaki kişi sizi sizin ona verdiğiniz mutluluktan o kadar mutlu ki, yani o kadar tatmin olmuş ki bununla birlikte artık arzularının, dileklerinin, her şeyin karşılığı olarak harekete geçmiş. Ve şunu da söyler tabii su kralı, sezgisel hareketleriyle hareket ettiğini de gösterir. Dediğim gibi su grubundan olma ihtimali çok yüksek ve aldığı kararları uygulamaya başlamış. Yani kupa dokuzlusunun gideceği yer kupa onlusudur. Ve kral çıktı orada, bir kupa kralı çıktı. Kupa kralı da şunu söyler sevgili arkadaşlar. Artık hem duygularından hem düşüncelerinden o kadar emin ki bununla birlikte harekete geçip evliliğe doğru yol alacak. Eğer evli arkadaşlarımız var ise burada kendi duygularından o kadar emin ki eylemlerinde ve hareketlerinde, evliliğinde daha başarılı, daha huzurlu dönemlere ve geçiş yapıyor demektir sevgili oğlaklar. Oğlakların düşüncelerine baktığımda evet sizin düşüncelerinizde burada bekleme kartı, evet az önce kartları karıştırırken de çıkmıştı. Sizin de düşüncelerinize çıktı. Siz bir şeyler bekliyorsunuz. Somut bir şekilde bir şeyleri ekmişsiniz, bekliyorsunuz. Ama fakat bu bekleyiş sanki bir şeylerin bitmesiyle alakalı, bir bitişle alakalı bir bekleyiş bu. Sevgili oğlaklar, siz düşüncelerinizde bir şeyi bitirmişsiniz. Bitirmenize rağmen hala bir bekleyiş içindesiniz ya da bir şeylerin bitmesini bekliyorsunuz sevgili oğlaklar. Çünkü hava onlusu zor bir durumun sonu diyor. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesinin bir bağımlılıktan kurtulma. Evet, karşı tarafı olan düşünceleriniz bağımlılıksa bağımlılıktan kurtulmak isteyebilirsiniz. Bunun bekleyiş içinde olabilirsiniz. Ya da şöyle söyleyebilirim, değişim içinde olabilirsiniz. Değişim ve dönüşüm içinde olabilirsiniz. Bunu sabırla beklemiş olabilirsiniz. Ama burada bir sabırla bir bekleyiş var. Yani bir şeylerin bitmesiyle ilgili bir sabırla bekleyiş var sevgili oğlaklar. Ben daha çok değişim ve dönüşümünüzün bitmesiyle alakalı diye düşünüyorum. Bu çünkü bitiş kartları her zaman bir şeylerin bittiğini gösterirken bir şeylerin başladığını da gösterir. Burada düşünce şeklinizin değişim ve dönüşümünü sabırla bitip beklediğinizi söyleyebilirim.
Duygularınıza baktığımda duygularınızda çok özlem, çok arzu, çok istek dolusunuz. Ve o kadar özlem ve istek dolusunuz ki sevgili oğlaklar, bir an önce harekete geçmek istiyorsunuz ve geçmişsiniz de değnek şövalyesiyle. Koşar adımlarla özlediğiniz, arzuladığınız, çekim, aranızdaki o çekimle birlikte, o aldığınız enerjiyle birlikte bir an önce aklınızdaki kişiye koşmak, ilerlemek istiyorsunuz. Fakat burada bir kupa sekizlisi var. Bu kupa sekizlisi de ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Evet, bu kupa sekizlisi içsel yalnızlığı da gösterir ve daha iyi bir şeyi aramak için arayış içinde olduğunuzu da gösterir. Fakat ben şunu hissettim. Aranızda mesafe varsa, yani aklınızdaki kişiyle ilgili mesafeler varsa, aklınızdaki kişiye çok özlem ve arzu duyuyorsunuz ve o özlemle arzuyla birlikte burada harekete geçmişsiniz. Fakat mesafeden dolayı buradaki kupa sekizlisi de o arayış içinde olduğunuzdan dolayı, eğer aranızda şehir mesafesi varsa, yol mesafesi varsa böyle bir yolculuğa çıkacağınızı da söyleyebilirim. Ya da duygularınızda, evet, duygularınızda şunu da söylemek istiyorum. Duygularınızda karşı tarafa özlem, arzu, hani bu şeytan kartı gibi bir bağımlılıksa, birbirinize çekiliyorsanız bununla ilgili de olabilir duygularınızda ve gerçeği arayışa çıkmış olabilirsiniz. Gerçek, ben acaba bunu mu hissediyorum yoksa duygusal anlamda doğru bir duygu mu deyip de hani bu duygunun sizin için doğru olup olmadığıyla da mı ilgili bir arayış içinde olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlaklar, kader çarkı çıktı. Bir döngüyü tamamlayıp yeni bir döngüye geçiş yapıyorsunuz ve bu yeni döngü size yeni şanslar, yeni fırsatlar getiriyor. Ama çok mutsuzsunuz ve memnuniyetsizsiniz sevgili oğlaklar. Kader çarkı size yeni bir döngü içerisinde yeni şanslar, yeni fırsatlar getirirken siz gene de memnuniyetsiz ve mutsuzsunuz. Sanki burada biraz bencillik varmış gibi sezdim sevgili oğlaklar. Lütfen dikkat edelim. Evet, bu ilişki nereye gidiyor diye sorduğumuzda tabii ki mutlu bir aile tablosu tamamlanmaya gidiyor. Evet, kupa onlusuyla bu evlilik huzurlu, duygusal anlamda tamamlanmaya ve hava altılısıyla da küçük bir seyahat, bir balayı seyahati olabilir. Evli olan arkadaşlarımız ise eşleriyle birlikte bir seyahate çıkabilirler, tatile çıkabilirler, yaz ayları biliyorsunuz. Evlenecek olan arkadaşlarımız da balayına çıkabilirler. Çünkü burada bir tamamlanma kartımız çıktı. Kupa onlusu duygusal anlamda tamamlanmayı gösterir. Evet sevgili Oğlaklar, ilişkinizde huzuru, mutluluğu yakalıyorsunuz ve bununla birlikte de küçük bir seyahate çıkabilirsiniz. Ve şunu da söyler kartımız, her şey yolunda diyor size sevgili oğlaklar. Evrenin kartını aldım. Evrenin kartı da size güven diyor. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil diyor. Tam da oğlaklara göre güven kartımız çıktı. Evren onlara güven kartını verdi. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Evet bakın burada bir bitişle ilgili bir sabretmek, bir beklemek vardı. Duygularda da su sekizlisi, yani bir arayış içinde, yani hala hayatında bir arayış içinde olduğunu gösteriyordu. Kadersel döngüde yeni şanslar, yeni fırsatlar çıkacak karşınıza. Fakat siz gene memnuniyetsizsiniz. Biraz bencillik yapıyor gibisiniz sevgili oğlaklar. Lütfen ilişkinize ve kendinize güvenin diyorum. Çünkü evren size güven kartını verdi. Evet sevgili oğlaklar, kendinize iyi bakın. Huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.